Aa, fizik modu da mı var? Item fizik modu.
Aha. Çocuklar evet. İkinci bölüm olarak <laughs> Çocuklar yanlışlıkla iki bölüme ayrıldı video.
İki bölüm olarak koyacak yani arkadaş. Çınar bir saniye baksana.
Evet. Emre bu ikisini nasıl birleştirebilirim?
Aa!
Bakıyorum. Hı. Efendim?
Bak.
Ha?
Gel.
Tamam bir dakika ama. Şimdi bırakacağım zaten Emre. Aa, sapling! Değilmiş.
Şanslısın sevdiğin çıkarsa.
Çıkmadı. Daha gidiyor ağaç.
Kır. Kır abi kır. Kırarak yap.
Kırılmadan da düşmez mi?
Düşüyor. Ama kırarak yap. Bunların elması da var diye biliyorum ama emin değilim.
Slime sesi geliyor. Ha, blokları kırınca slime sesi geliyormuş. Evet çocuklar, iki videoya ayrıldı video.
Ha, abi bu arada E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas. Envantere yeşil blokları koy. Envantere, crafting envanterine. Bunu da bilmiş ol. Dur yapma yapma. Bir de mavi blokları kır.
Yapmayacağım.
Mavi bloklar E'ye bas. Onları dörtlü yap.
Ups.
Olmuyorsa aynen bak bunları birleştirebiliyorsun. Hepsini birleştir, daha az yer kaplasın.
Gerek yok.
Tamam.
Çantama koyarım.
O zaman evet arkadaşlar
Çocuklar sanırım şanssızım.
ben bugün oynamayacağım anlaşıldı.
Niye?
Bilmem niye. Sen daha iyi biliyorsun neden.
2 saat oldu sanırım benim bu video. Bırakmayı düş... Sadece bir şey deneyeceğim. Emre burada aşağı atlayıp bunu koysam yere.
Koyamazsan ölürsün. Koyarsan bir şansın var.
Hayda. Öldüm bil. Oha!
O nasıl oldu?
Za!
Elinde o olunca o zaman kurtulabilir. Bir dakika E'ye bas. Pantolonun üstüne gel. Unbreaking şey de yok. Tüy düşüşü de yok.
Bir dakika şuradan yukarıdan. Git. Git pis.
Galiba elinde o olunca öyle oluyor.
Güzelmiş o zaman. Ah! Vallahi o kadar yüksek. Evet çocuklar, bir daha deneyeceğim şunu yapmayı.
Ha bu arada yüksek bir yere mesela abi en tepeye çıktın ya, merdivenden inmek istemiyorsun mesela, tamam mı?
Hı hı.
O kuleye çıktın ya, hemen sağda kule var mesela.
Hı hı.
Onun önüne bir blok bu slime'lardan koy.
Sadece bir şey daha deneyeceğim.
Ha.
Bu elimde olmadan deneyeceğim. Bir şey olmuyor.
Niye?
Ben Süpermen. <laughs>
Zırhında da bir şey yok. Bilmiyorum o zaman.
Çok garip. Dur şunları da koyalım. Evet çocuklar. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Emre bizi...
Bugünkü değil, şu anki video.
He?
Şu anki video. Çünkü devam edeceğiz şimdi.
Aynen. Bir dakika ama yanlış yapmışım şunu. Nerede? Hı. Şunu şuraya, şunu şuraya. Heh. Şimdi oldu.
Ay ben anlaşılan bugün oynamayacağım.
Evet çocuklar. Kazıyorum, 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 kazıyorum.
Videoyu bitir artık Çınar.
Tam şuraya ineyim.
Videoyu bu kadar uzun tutarsan yüklemesi sana girecek, biliyorsun değil mi?
Bu da benim çok güzel görüşüm. 2.
Sana hiç üstünde soru işareti olan bir çanta çıktı mı?
Hayır. Evet.
Ha. Ne?
Bak kırdım. Bak.
Ha.
Bir dakika.
Kırdın mı?
Kırmadım ya. Açtım. Bir de şu çıktı bak.
Ha tamam. Tahta.
Def kristal.
R'ye bas.
Bak bunlar yapılıyor.
Böyle dur üstüne, üsttekinin üstüne gel. Stone hammer. Alttakine gel. Potion.
Baksana. Aa, bak bir de teleport wand yapılıyor. Bak. Bir dakika. Dur ha şurada. Bakın gör. Bak.
Ha.
Teleport wand'u.
O ay nereden çıktı?
Ha?
O ay nereden çıktı?
İskelet köpek öldürdüm.
Ha. O zaman
Evet çocuklar. Burada videomu bitireceğim ama şurayı kazmak istiyorum çok Emre. Şu torçlarım bitsin bitiriyorum. Söz.
10 tane torcum var.
Tamam işte. Dur. Pickaxe'ım kırılacak ya da.
Pickaxe'ın kırılması imkansız. Yani önce torçlar biter.
Koymazsan.
Koymazsan. Yani tabii ki.
Hı.
Masan kırılır mı senin?
Hı hı. Yapma.
Tamam.
Aa, iron.
Oha yemin et. Oğlum iron zaten çok kolay çıkan bir şey.
Yani hatta bu mod paketinde bu iron hiçbir şey. Değil mi?
Abi büyülü ironlar falan da oluyor bazı modlarla.
Ne 4'müş bu da ya. 5 değil de 4'müş ya.
<laughs> Yok ölüyorum şu an. O kadar komik ki gülmeyi unuttum.
Bak.
Aa derin şeyde mi? Skype'ta mı derin?
Evet.
Ha.
Çocuklar benim bir lafım vardır.
Evet ben malım sen değilsin.
Bazı insanların öyle bir mazereti olur ki oturup ağlarsın. Şaka şaka benim değil de babamın çok güzel bir lafı bu. Emre'ye koluma dokunmazsan. Emre yapma.
Şu anda bir tamamen masandayım biliyorsun değil mi? Ayağım dahil.
Hayır burada kaldım.
<laughs>
Şimdi.
Blok icat edildi abi.
Güzel iron.
Abi item fizik çok güzel ya. Diamond falan lava düşerse bir şey olmuyor ya.
Değil mi abi süper.
Diamond'da evet. Yanmıyor.
Ama tahta da lava düşerse yanar.
Niye acaba? Çünkü gerçekten hani tahtalar yanmadığı için ateşte hani normalde yanmadıkları için ateşte yanmamaları lazım değil mi?
Yanar dedim ben de.
Halbuki adamlar yakmış.
Çocuklar size bir soğuk... Çocuklar videoyu bitirirken size çok bir şaka yapayım. Kaç derece olsun?
Kaç derece? Adamlar evet de. Aa silver silver kas.
Güzel.
Oo.
O da kazılır bununla. Onun ne olduğunu unuttum da biliyordum. LED.
Lead.
Ha, aa, sende Thaumcraft mı var?
Ha?
Thaumcraft mı var sende?
O ne?
Thaumcraft.
Bu ne?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Boş ver, boş ver. Bak şu bir yana gel.
Bir dakika.
Ha bak işte bu cihazlar yapılıyor, sonra o cihazlarla bir şeyler bir şeyler yapıyorsun.
Bu ne multimeter? Ne kadar sıcak olduğunu gösteriyor sana.
Onu bilmiyorum. Hı hı tabii. Hı. Sıcaklığı zaten farklı şey var ya. Abi hadi tamam bak bununla işte bir şeyler bir şeyler yapabiliyorsun hadi.
Güzel sevdim. Şunları kıralım.
Silver'lardan bildiğin kadarıyla zırh yapıyorsun. Bir silver'da baksana.
Aa, Tinor. Ha, silvermiş gene.
Oğlum neyin kafasını yaşıyor silver? Oha! Abi silver'ın cenneti. Cehennemi diyordum. Silver cehennemi. Yukarıda da bir tane led var.
Abi amma çok eşya çıktı ya.
Şurada da led var bak şurada. Abi sen bu madenden bayağı karlı çıkacaksın.
Aynen. Ne? Ne?
Derin beni duyuyor mu şu an?
Evet.
Ha. Ben duyamıyorum, haksızlık. Tamam çık şimdi. Yalnız kazma kırıldı, çaktırma.
Dur.
<laughs> Önce kazma kırıldı.
Ne yapacağım lan? Lan bu kadar yolu ben yukarı mı çıkacağım?
Geri. Evet. Ne yapmayı planlıyordun? Ne yapmayı sanıyordun? Daha çok kazıp daha sonra mı çıkmayı? Katman kayasına kadar mı kazacaktın? Ne yapacaktın? What are you doing?
Şuradan yukarı çıkıp bitiriyorum ama time set çekmeliyim çünkü gece olmuş.
Abi ne kadar korkaksın. Kılıcım var.
İki tane hem de. Hem de ikisi de biri 6.5 diğeri 6 damage yapıyor.
Abi o zaman ne gerek var hile yazmaya?
<laughs> Ve yağmur.
Şimdi night yap. Abi çok hilelisin ya.
Ne? Toggle downfall da mı yasak?
Abi o da hile.
Değil. Hile de yani. Bu ne? Kim bana bir şey yolladı?
Kesin ben. Evdeyim ya.
Gördüğünüz gibi Derin arkadaşımız ne yazmış? Görmediler. Şaka yaptım Derin.
Ne yazmış? Ne yazmış? Görmedim, ne yazmış?
Gösteririm videodan sonra. Arkadaşlarımız kalbi kırılır görürlerse. Evet çocuklar. Aha. Emir. Ne haber Emir?
Demir. Ha canım.
Emir dedi sana.
Fark ettim. Efendim Derin. Konuşsana. Konuş hadi Derin konuş.
Ya ver! Kulaklığı ver! Affedersiniz çocuklar, kulaklık hırsızı vardı etrafta.
Adı Emir.
Emre Bozyük.
Hayır, adı Emir.
Tam çekme.
Onların ne olduğunu biliyor musun?
Hayır, araştırıyorum. Smeltery kontrolü.
Kazma ya. Ben öğretirim, sen boş ver, geç bunları, ben biliyorum.
Aa, 1000 yıl alacak çocuklar bu modpack. Sanırım 100 gün, 100 günden de fazla alır değil mi? <gasps> Şu şapka almalıyım. Çok güzel.
İdo vagon.
Ha?
Vagon o. Ters vagon.
Olsun, çok güzel.
Kafasına vagon girmiş. Yazık değil mi hayvana? Hem kafasına
Avustralyan minecart'ı.
hem
Avustralyanlar öyle mi kullanıyor?
ters.
Avustralyanlar izliyorsa bunu Türk Avustral. Ona ya.
Türk havuzu. A kaz kaz. Onu kürekle kaz.
Kürem yok.
Abi bu ne?
<laughs>
Kazma ya. Kaz, onları ocakta pişirince çıkıyor maden olarak. Buna demiri oluyor, elması oluyor, altını oluyor.
Ben Tree Ores modunu da ekledim.
Ha? Ha anladım, tamam. Böyle madenler böyle bir sürü bir sürü görünüyor böyle değil mi?
Mesela şu. Bak Tree Ores'dan çıktı. Dur, nerede? Lan. Bak şu.
Ha. Ha onu diyorsun, tamam anladım.
Copper. Dur bakayım bunlar ne yapılıyor.
Onun bitkisini kırdın mı? Ben anlatırım sana.
Aha. Kırdım da yok ettim sonra.
Niye?
Attım aşağı attım.
Aa, o ne oluyor söyleyeyim mi? Bitki o. Yetiştiriyorsun onu.
Ha.
Onlar da onu yetiştirdikçe sürekli bunlardan veriyor. Onları pişirince de sana maden olarak geri de geliyor.
Şu ne? Ha, crafting table. Abi ben yemek yiyip bitiriyorum. Gel gerçek hayatta değil. Abi baksana şunlar çok gerçekçi benzemiyor mu? Hani sanki üstüne gidip oturabiliyor musun?
Bulutlar mı?
Yani çıkabiliyor musun böyle?
Hayır.
Ben çok denedim. Da olmuyor. Ha, ben modpack sayesinde... Evet çocuklar.
Abi sen bilmediğin modları indirme. <gasps>
Skillim yok. Hayır. Hayır. Hayır.
Cool Spider. Havalı Spider.
Pis, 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 pis.
<laughs> Havalı Spider bunun adı.
Aynen cool spider.
Ama koala aslında.
Ve ben şapka takmayı bulamadım hala. Bir dakika.
Göstereyim mi?
Normalde şey olması gerekiyor şey. Aha. Aa!
Göstereyim mi?
Dur hangisini seçeyim bir dakika.
Ben söyleyeyim mi? XP'm bitti.
Yo daha bitmedi bak.
Bitti. XP'm yiyor oğlum o.
Tamam.
XP'm bitti.
Olsun. Bir dakika bakalım butonlar ne işe yarıyor? U, I, O. Güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya ne koyuluyor?
Hı?
Buraya şunları koyulduğunu biliyorum. Koyulmuyor.
O zaman başka bir çanta.
İşte oraya ne koyuluyor onu merak ettim. Dur şuraya koyayım. Bakın şuraya şunlar koyuluyor.
Biliyorum.
Şunlar.
Kalp düşüyor aynen. Kalp düşürmek yalnız çok zor.
Oha!
Ha o kolay.
Oha!
Kolay oğlum.
Nasıl kolay lan? Diamond istiyor.
Abi kolay.
Tam modpack'te daha yeni olduğum için ben pek iyi bilmiyorum. Şu yellow... Aha bu ne?
Abi ben daha hiç mod indirmedim hayatımda.
Hii!
Sen mod indirmeyi öğrendin tek başına.
Ay.
Ama modları bilmiyorsun. Ben de indirmeyi bilmiyorum. Modları biliyorum. Oğlum sen bu bilgisayarı bana ver. Ben oynayayım o zaman. Ben kanala bir... Sana bir...
Aa, bu ne? Oh, çok güzel. Aa, bu ne?
İşte abi onlar o...
Oh, çok güzel.
Dinleme tamam, dinleme, dinleme tamam, dinleme.
Çok güzel. Çok güzel.
Ama yemek yedikten sonra bitireceğim demiştim.
<laughs> Kaktüs pickaxe nasıl yapıldığını göstermiyor.
Söylerdim.
Nasıl?
Hayır. Söylemeyeceğim. Dinlemiyorsun ki çünkü.
Söz dinleyeceğim, söyle. <gasps> Bu ne? Ha, yapmayı buldum.
Evet de sen daha onun nasıl yapılacağını bilmiyorsun. Bu nasıl yapılacağını bilmiyorsun.
İsmi ne onun?
Hatırlamıyorum ama bir şey yapıyorum.
Bu ne? Some says consuming the head of a fallen strong the blood. O güçlendiriyormuş golden kafa.
R'ye bas.
<laughs>
Böyle yapılıyor.
Oo. Yaparım bunu değil mi ya? Bu kolay.
Kolay.
Gold daha kolay yani. Ha bak, bunun yapılışı gösteriliyor. Bu ne lan?
Bunlar hep işte anlatırdım da dinlemiyorsun ki beni.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yani her bu ne dediğinde anlatmaya çalışıyorum ve dinlemiyorsun. O yüzden bu ne demen de hiçbir şey değil. Ben biliyorum.
Niye bunların hiçbirine bakamıyorum?
Biliyorum ben nasıl yapıldıklarını.
Nether'a niye bakamıyorum? Nether şeyine. Sahne veya diğer yerlerine.
Aynı öbürleriyle.
Ama niye baktırmıyor?
Ben biliyorum hepsini.
Ops. Evet çocuklar. Videomuzun sonuna gel. Oo! Bakın assassin diye buna denir.
Hayır denmez.
Bak şimdi.
Assassin ilk kılıcı aynı. Elinde havuçla vuruyor. Abi
Şöyle güzel oldu mu?
belinde kılıç var, sırtında yay var. Sen havuçla vurmayı tercih ediyorsun.
Çocuklar, ben ilerideki serilerde Enchanting Table alınca, ev yaratınca kendime Super Fire Aspect'li Sharpness'lı bir Golden Apple yaratacağım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz artık.
Evet çocuklar, videoyu bitiriyoruz maalesef. Sizi seviyorum. Lütfen like butonuna modlu bir yumruk atın. Sizi seviyorum. Ve şey neydi?
Bay bay.
Cheddar Gaming'den bye bye.